Az önce hiçbir şey görmediniz. Neyse arkadaşlar, videomuza gelelim biz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ıma bir anime modu indirdim. Evet, yanlış duymadınız. Anime modu indirdim ve şimdi bu modu deneyeceğim. İlk önce şuradan dünyamı oluşturuyorum. Bir dakika. Düz dünya oluşturacağım arkadaşlar. Davranış paketleri. Arkadaşlar şu yukarıdaki B sonunda B yaz e, e, ikisinde de B yazıyormuş. Neyse. Alttaki ne ben indireceğim. Çünkü arkadaşlar şu çalışmıyor. Bu çalışmıyor arkadaşlar. Aslında çalışıyor da şey olmuyor yani. E, karakterler falan böyle görünmez oluyor. Yumurtalar görünmez, ne olduğunu anlayamıyorum arkadaşlar. Ve bugün sizlerle bütün karakterleri göreceğiz diyecektim. Merhaba. Bütün karakterleri göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi benim kimsenin olmadığı bir yere ihtiyacım var. Tabi bunlar hep sizi takip ediyor olacak. İlk olarak şunu büyütmem lazım da. Bunlar görünüşü böyle değildi arkadaşlar. Düzgün gözüküyorlardı vallahi bunlar. Şöyle. Wither modülleri aktifleştirdim ben ya. Videomuz Wither Storm'la alakası yoktur. Böyle karakterlerimizi spawnlayalım. Neden başta bunlar çıktı? Abi de bunlar bizi takip ediyor. Bazıları saldıramıyor ama. Normalde bunlar yaratıklara saldırıyor. Bizi vurduğumuz kişilere de saldırıyor arkadaşlar. Fakat bazıları böyle bir mekaniğe sahip değil. Biz hangisini yapmıştık? Hatırlamıyorum. Neyse şuradan devam edeceğim. Şuradan şöyle.
Ne, hangisi? Şu. Tamam. Sondaki de şey yapmayacağım. Evet, gidin peşimden. Beni bırakmaları için şöyle uzaklaşın. Bir dakika. Bir bunlardan kaçmam gerek. Kaçabiliyorsunuz bu modlarda fazla. Bir dakika. Ya gelmeyin. Bir dakika. Normalde bunlarda kaçabiliyor olmanız gerek. Tamam. Bu kadar uzaklık yeter. Evet, yetti de. Bu adamda bir gariplik var. Şu ne? Ben onu anlamış değilim. Hiçbir zaman da anlayamadım. Aa, gözü sarı. Ya beni takip etmeyin yeter. Şimdi bunu da koyduk. Sondaki kar karakteri silmeyeceğim. Nerede olduğumu anlamam gerekiyor arkadaşlar. Neredeyiz? Ha, tamam şurada. Aferin bana, hatırladım. Şöyle. Şurada. Şunu da alalım. Normalde bunlar bu kadar kalitesiz gözükmüyor arkadaşlar. Daha kaliteliler. Ben de nedense böyle gözüktü. Biraz garip gözüküyor. Evet, gittiler. Bir dakika, şu daha önce küçüktü. Evet, bunu küçük versiyonu görmüştüm. Şuradaki karşıdaki karakter. Evet. Bu. Bazıları da ben de bakmadım. Ha, ben bunu çok seviyorum. Bu çok tatlı ya. Bu çok tatlı. Bunlar geceleri bazı yerlere parlayabiliyor. Böyle envanterini de açabiliyorsunuz bunlar bu arada. Eşyaları saklayabiliyorlar yani. Bu arada koyduk. Ha, yok, koymamış. Şöyle. Bu ne? Tövbe tövbe. Ben bunun yumurtasını silmem. <laughs> Gelmiyorsunuz değil mi? Bekliyorlar beni orada. Ben kaçar. Kaçtım. Aferin bana. Bunu, bu yumurtayı envanterimden silmeyeceğim. Bir dakika. En son da şu vardı. Şurada kalacak. Ee, nerede? Ha. Tamam. Hop. Down. A, giyiyor. Giyiyor topu. Ee, şöyle. Bundan sonra Bakayım. Merak ediyorum. Evet, böyle bir yerimiz var. Aa, bu gözlük takıyor. Bunu seviyor. Seviyorum diyecektim. Sevmiyorum demiş olabilir. Alamış olabilir. Aha! Buldum. Çıkar. Takip ediyor beni. Beni takip etmeyin. Son uyarı bu. Takip edeni çarpacağım. Vallahi çarpacağım takip edeni. Şaka şaka nasıl çarpayım. Ve Steve falan var. Çok saçma karakter var. Steve var, Alex var. Onların ne olduğunu anlayamıyorum. Steve ve Alex anime değil. Şöyle hatta şey de yapabilir. En son kaçarız bunlardan arkadaşlar. Bu ablalardan, abilerden. Bir dakika ya. Nasıl? Bu adamdan nefret ediyorum bundan sonra. Bu adamlardan bundan sonra nefret ettiğim adam. Bir dakika. Buymuş. Ya bir dakika. Tamam. Biraz fazla karakter var sanki burada. Evet, birazcık. Birazcık fazla yani. Şimdi bazı şeyleri dış görünüşü benziyor birbirine. O yüzden karıştırabilirim. Ay attım yanlışlıkla ya. Alex. Niye koydunuz Alex'i buraya ya? Alex ne alaka? Hadi bakalım. Ha, ben bunu da biliyorum. Şimdi hatırladım. Bir dakika. Sadece bebek çıkabiliyorlar mı yoksa? Aa, ben yanlış yapmışım daha önce. Alex ne alaka? iki B ben bunu çok seviyorum. Evet. Burası fazla oldu sanki biraz. Sanki biraz fazla kişisiniz siz. Biraz fazlasınız. Galiba. Galibalık bir kısmı yok ki. Ee, şurada. Hop, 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 hop. Şimdi buradaki adam. Bir Nerede ya? Bunun yumurtasını bulmak zor. Evet, buradaymış. Şöyle. Hop hop. Bu arada Miku da var. Bu Miku galiba. Evet, çok garipsiniz siz ya. Buraya, burası tip. Bir dakika, bu yanlış. Boynuzları var. Boynuzları olması gerek. Burası Alex oluyor. Alex mi bu? Bir dakika bir dakika, bunun adı ha. Alex olamaz çünkü evet Miku. Bu Sonic patlama yapabiliyor yani bu adanın çığlığını. Çığlık şeydi. En son Miku'yu aldık. Miku nerede? Miku Miku Miku. Bu arada arkadaşlar size video stormlarımı da göstereceğim. Çok dost canlılar. Çok dost canlılar. Sonra şuradayız. Ya buraya benzemiyor bile. Bazı karakter benzemiyor bile. Ha bir de bunlar düzme animasyonu falan da var. Ya buraya bu anime bu ne? Bu ne? Ha, yanlışlıkla koydum. Kızı da mı yaptınız? Ya tövbe estağfurullah tövbe. Ya bu şöyle. Bir de bu anime moduyla gelen eşyalar da var arkadaşlar. Onları da göstereceğim. Bir de galiba aralarında tek iki kıyafeti sahip olan karakter bu. Bunu koydum ben bir ara. Normalde bunun ismi böyle kırmızı ya. Bir bayağı bir biraz uğraştım ben bir şeylerle böyle kazma işiyle falan. Bir baktım bunu evet görmüş olduğunuz gibi bu şekilde değişiyor. Benim dememe gerek kalmadı. E, bu görünmez. Abi ya neden görünmezsin? Ya yanlışlıkla koyuyorum. Öf. Kıyafet değiştirebilen tek karakter. Bu. Okey.
Şu şöyle bayağı karakter var. Bir dakika. Bunu spawnlayamadım. Hoppalak, hoppalak, hoppalak. Sabah yapayım daha rahat gör. Gündüz. Tamam. Şunu gösterdim mi ya? Bir dakika. Şunu koydum. Koymuş. Bir şey değil bu. Biraz uzun sürecek. Hop. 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 Bir dakika, bu Albedo. Albedo'ymuş bu. Albedo'ya çok benziyor ya. Çok. Buradaki bütün insanlar saldırırdı o zaman. Albedo'ya gram benzemiyor ki zaten. Görünüşü yani Albedo değil Albedo. Albedo çok farklı. Hem bu erkek gibi bir şey yani. Kızmış. Yok erkek. Albedo kız. Ee, şöyle şunları siliyoruz. Sonra da bu var. Bunu gösterdim mi? Göstermiş oldum, göstermediysem de neyse. Ee, farklı karakter. Şurada. Tipteki Niye kim? Evet, buymuş. Ben bunu görmüştüm. Ya abi keltoşsun sen ya. Ya neden keltoş ya? Ben bunu hiç sevmiyorum. Buna bir bir dakika, şu var ya, şu şu robotik var ya, bu ben burada nefret ediyorum. Görünüş bence çok kötü. Görünüş çok kötü. Robotik abla. Şöyle bu neredeymiş? Bunu bulalım. Bu da. Burada. Aha bir dakika, bu ve Goku ve Goku ve Goku'yu buldum. Altta Steve var. Ne alaka ya Steve? Bu adamı sevmedim ben ya. Bu ne? Bunu görmemiştim. Goku abi nereye gidiyor?
Hey my hey diye okudum yanlışlıkla ya. May'ı hey diye okudum az önce. Şöyle Steve. Aa. Ana. Neyse arkadaşlar, ben size bu şeyi başka bir zaman gösteririm. Videoda nerede kaldığımıza bakarım arkadaşlar. Göstereyim ben size daha sonra. Bu videoluk da bu kadar olsun. Herkese görüşmek üzere. Bay bay. Daha eşyalarımı bile gösteremedim. Neyse.